Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tatildeydim geçen hafta, döndüm ve Twitter'da her gün yayınladığım borsa ve halka arz bültenini de yayınlamıştım. Burada da e, bu günlük bültenleri yayınlamaya devam ederken daha detaylı bir şekilde ara ara e, halka arzlarla ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Bugün Gıpta ve Tarkim'le ilgili acaba bozacak mı? Çünkü Tarkim açığa satış yasağı da gelmişti. Bunları bir inceleyelim istiyorum herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden. Atra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yarın ilk işlem gününe başlayacak arkadaşlar. Bireyseli düşünen yüzde yüz gerçek e, bireysel kişilere pay ayrılmış bir halka arzdı. Bu da tabii ki de tavan potansiyeli için çok iyi. Aynı zamanda Ekim ayındaki konut kredisi dedikoduları da bu hisseyi olumlu etkileyecektir. Sizce kaç tavan yapar? Hangi şirket Twitter kanalından kaç tavan yapacağı ile ilgili tahminde bulunduk. Ben altı sekiz dedim ancak e, tabii ki de bu benim görüşümdür. Siz de burada anket sonuçlarına bakarak karar verebilirsiniz. Birazcık kafalar karışmış gibi görünüyor arkadaşlar. Gıpta bugün dördüncü işlem gününde güçlü bir şekilde tavanla kapadı. üçüncü işlem gününe göre daha az lot satıldı. Yarın ne yapar? Yarın artık tavandan satalım mı? Hayır. Ben yarın da güçlü bir şekilde tavan kapatacağımızı, hatta tavandan emir girmeyi de düşündüğümü söyleyebilirim. Tavandan emir girmek ne demek? altıncı günde aslında bir e, tavan beklediğimi e, bekliyorum açıkçası. Burada şimdi şey diyebilirsiniz. E-Bebek'te altıncı gün tavan yapmış, yedinci günden sonra eski fiyatına gidememişti. Ancak E-Bebek'te yüzde elli bireysel pay varken Gıpta'da ise yüzde seksen beşti bireysel pay ve ben temel anlamda E B B'ye göre daha iyi bir şirket, daha küçük, daha e, temel anlamda da daha ucuz bir şirket olduğunu düşünüyorum. E, yüzde on beşlik satışlarında şu ana dek ani bir satışta evet tavan bozabilir ancak alımla karşılanacaktır. O yüzden bugün de tavandan emrimi girdim. E, bu yüzden altıncı günde tavan olacağını düşünüyorum. Tarkim altıncı gününde güçlü bir şekilde tamamladı ancak bir daha fazla lot el değiştirdi. Yüzde toplam lotların yüzde üçü el değiştirmiş durumda. Tarkim'de e, altı milyon kadar emir var. Az durabilir. Aslında bakınca Ofisyem, Taten, İzen e, trendine göre evet daha az bir pay var ama ancak hissenin de yüz doksan milyon e, yüz doksan T L olduğunu unutmamak lazım. Ben şahsen arkadaşlar yüzde yüz bireysel ayrılmış Tarkim için yarın satmanın fazla cömertlik olacağını düşünüyorum. Kendim de şahsen tavandan emirle destekledim. Tavandan emirin ne kadar riskli olduğunu E-Bebek'te gördük. E-Bebek'te de altıncı gün tavandan alım yapmıştım ve sonrasında da soğuk soğuk terler dökmüştüm. Bugün de e, yani hissenin yedinci gününde ortalama düşürmek zorunda kaldım. Böylece çok fazla maliyetlendim. Ancak yedinci gün şükür ki sekizinci gün satabildik ve şu an içinde hisse e, o fiyatın da altında. Bugün demiştim seksen T L üstünde, hatta gelelim günlük bültenimize. E, satmak isteyenler seksen T L üstünü bekleyebilir demiştim. Benim şu an için elimde e-bebek yok ve bugün seksen T L üstünden de satım fırsatı verdi arkadaşlar. Kısa bir süre durdu ve oradan da geri düştü. E-Bebek'i alır mıyım? Borsada bu kadar hisse varken, güzel desteklerine gelmişken, borsada düzeltme yapmışken açıkçası E B B şimdilik düşünmüyorum. Ancak şunu söyleyebilirim. Bu hisseyi bir tık daha kaldırırlar. E-Bebek bu arada kötü bir şirket demiyorum. E-Bebek evet borçlarıyla çok gündeme geldi. Ancak hizmet kalitesi olarak bakıldığında iyi bir şirket ve bebeği olan insanların kesinlikle e, hatta kendi ürünleri de varmış bu arada. Ben e-Bebek'ten daha önce hiç alışveriş yapmadım ancak genel olarak beğeniliyor. Şikayet vara baktığımızda hakkında çok fazla şikayet yok. Belki de gelen nakiti, borçlarını da kapatacaklar ve güzel bir şekilde değerlendirecekler. Bunu da bilemeyiz. Yurt dışına ayrılmayı düşünen ve mağazalarını her geçen gün büyüten bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden bence hani yetmiş T L altında da tekrardan alım fırsatı verebilir. Yani birazcık izlemek lazım. Eğer yatırımdan çok al sat yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar yetmiş T L altında dikkatli olursunuz. Buradan para kazanabilirsiniz. Yine benzer yorumları yapacağım. Kuzu Grup G O'ya geliyorum. Kuzu Grup G O'da halka arzdan gelen paranın bir çok azı şirkete geliyordu. Yani çoğu borç ödemek için, şunun bunun için gidiyordu. Ancak e, konut kredisi haberi bu şirketi de tetikleyebilir tabii ki. Şu an için halka arz fiyatının arkadaşlar yüzde elli yedi üstünde olan bir şirketten bahsediyoruz. Buna rağmen hani sadece yüzde elli yedi üstünde olmasına rağmen benim şu an için hala takip listemde değil. Benim için açıkçası otuz T L'nin altına e, hatta yirmi sekiz T L'leri gelirse belki Kuzu Grup'ta kumar deneyebilirim. Bu yatırım olmaz arkadaşlar. Bay Döner'e gelelim. Bay Döner'le ilgili çok uyarımı yapmıştım. Saçma şekilde gitmişti. E, hatta bana erken sattın diyenlere bakınca şu an benim sattığım fiyatlar şu anki fiyatlardan daha yüksek durumlardaydı. Bay Döner hala halka arz fiyatının iki buçuk katına yakın bir fiyattan işlem görüyor. Bu yüzden benim takip listeme giremez. Hala pahalı, çok pahalı olduğunu düşündüğüm bir şirketten bahsediyoruz. Enerya son zamanlarda halka arz olan ve bu benim incelediğim şirketler içinde aslında bence fiyatı tek ucuz kalmış şirket diyebilirim. Halka arz fiyatının şu an için şöyle bakalım, incelemiştik. yüzde yetmiş beş üstünde fiyatlanıyor. Ee, birazcık yatay harekete, yatay yön bulma yönünde, yönünü bulmaya çalışıyor. Ahkaz örneği var. Ahkaz oransal bir halka arzı. Ahlatçı'nın zaten firması olan Enerya'da bakın Ahkaz'da E, çok sert bir hareket görmüştük. Ben buna güvenerek hala elimde tutuyorum. Şu an pozisyonum zararda ve doğru zamanda ortalama düşürmek istiyorum burada. yüz elli T L'nin altına düşerse yüz kırk beş T L'leri, yüz kırk iki, yüz kırk üç T L'leri gelirse arkadaşlar ben bir alım daha yapacağım ve bir alım daha içinde kendimi bekletiyorum. Çünkü borsada biliyorsunuz desteklerde bununla ilgili de dün analiz yapmıştım. Hani kötü senaryolar hazırlıklı olmak lazım. O yüzden iki kademe daha alım düşünüyorum. yüz kırk ikilere falan gelirse bir kademe daha alım yaparım borsanın durumuna göre. Sonra üçüncü kademi bekletirim. Ama bu pozisyonu da e-bebek'te de söylediğim gibi zararda kapatmayı düşünmediğim bir pozisyon. Taten'den çok güzel kar etmiştik. sekizinci gün yakalamıştık. Çok da güzel yerden bıraktık. E, bıraktığımda da erken sattım diyenler vardı. Ancak şu an baktığımızda tabii ki burada ne oldu arkadaşlar? Çok kötü bir bilanço geldi. Gerçekten çok kötü. Hatta ben halka arz olduğu zaman işte bu fiyatlara geldiğinde elli beş elli altılara geldiğinde Taten'i açıkçası alırım diyordum. Ama o bilançodan sonra stratejimi değiştirdim. Taten'le tekrardan görüşebilir miyiz? Evet görüşebiliriz ama fiyatının gerçekten birazcık daha yüzde on, yüzde on beş aşağılara geldikten sonra tekrardan inceleyebiliriz. Ofisyem güzel bir şirketti ama bence çok fazla gitti. yüzde yüz bireysel olduğu için çok fazla gitti. Ve e, bakınca bu temada çok daha iyi şirketler olduğu için Ofisyem'i de şu an için takip listeme almıyorum. Daha fazla düşmesi lazım. Şu an için halka arz fiyatının yine Bay Döner gibi iki buçuk katında olan bir şirketten bahsediyoruz. E, pahalı değil. Evet pahalı değil. Şu an buralardan maliyetlenen biri üzülmeyebilir. Ancak ben bir tık daha geri çekilmesini beklerim. Ama Bay Döner mi Ofisyem derseniz açık ara farklı Ofisyem derim. Onu söyleyeyim. Hani e, çünkü Ofisyem'in halka arz fiyatı da fena değildi. Şu an için fiyatı öyle çok pahalı da değil Bay Döner'de düşündüğüm gibi. İzern'e gelirsek arkadaşlar benim enerji şirketlerinde daha yenilenebilir enerjilere ki İzern'in de bu arada yenilenebilir enerji yatırımları olacak ancak onun dönüşümüne daha yıllar var. Bu yüzden bu yatay harekete rağmen arkadaşlar daha güzel şirketler varken ben İzdemir'i de açıkçası portföyümde şu an için düşünmüyorum. Halka arz fiyatının iki buçuk katına yakın fiyatta işlem görüyor. Bu yüzden benim listeme giremez. Ee, yani Ofisyem'in hatta Tatem'in bile gerisinde görürüm. Son halka arzları bitirdik arkadaşlar. Hızlıca bugün T A V Havalimanları ile ilgili bir analiz yapmıştım. Beni belki de hani bunu burada da yapmamın nedeni Twitter olmayan belki de yatırımcılar vardır. Arkadaşlar T A V Havalimanı bu çeyrek güzel bir kar açıklayacaktır. Ortalama on milyar on bir milyar T L kar açıklayan T A V Havalimanları sadece hisse karından bu çeyreğe iki milyar T L yazacak. Bu da güzel bir kar ve güzel bir P D bölü D D demek olacak. Destekten ben güzel bir tepki aldığını düşünüyorum. Eğer borsa bozmazsa, borsa bir giderse T A V iki gider teorim var arkadaşlar. E, Twitter'da güzel e, bir analizini yapmıştım. Uzun vadeli, uzun vadeli düşünenler için T A V Havalimanları'nın fiyatının şu miktarlarda güzel olduğunu düşünüyorum. Al unut hissesidir. E, T A V Havalimanları'nı kesinlikle e, takibinize almanızı öneririm. Borsa geriye doğru giderse buradan tekrardan borsa e, bu yedi bin dört yüzlere falan zorlarsa e, tabii ki de kademeli bir şekilde T A V havalimanlarını almak lazım. O zaman yüz T L altında bir kademe daha alım yapabiliriz ama yüz T L'nin altında çok kalıcı olmasını beklemiyorum. Bakın burada bir e, doksan üç T L ile doksan altı T L arasındaki boşluk var. Belki bunu doldurup çok hızlı bir şekilde yine tepki alacaktır diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni lütfen Twitter'dan da takip ediniz. Videonun altında Telegram kanalım var. Oraya da beklerim. Kendinize çok çok iyi bakın.